Aynı şey içimizde ölüyle diri, biri olur öbürü, öbürü biri. Herakleitos'un bu karşıtların savaşını ve birliğini anlatan dizesi aynı zamanda 18. yüzyıl düşünürlerinden Jean-Jacques Rousseau'nun da özellikle eğitim konusundaki bir bakış açısıyla örtüşüyor. Jean-Jacques Rousseau Emil adlı eğitim üzerine bir kitap yazdığında tabii bu kitap özellikle kilise tarafından, din çevreleri tarafından ve özellikle kadın hakları savunucuları tarafından belli bölümleriyle eleştiriye tabi tutulmuş. Ben özellikle bu filozoftaki o hani biri olur öbürü, öbürü biri şeklinde ifade edilen o zıtlıkların birliğini ya da savaşını, onda var olan zıtlıkları, Rousseau'nun taşıdığı zıtlıkları biraz konuşmak istedim. Yani şöyle bir Emil adlı bir kahraman yaratıyor. İşte doğan, gelişen ve gençliğe adım atan bir hayali öğrenci ve insan var. Onun eğitimini planlıyor Emil adlı kitapta Jean-Jacques Rousseau. Ve işte nasıl bakılacak, işte kimler bakacak, nasıl terbiye edilecek, onlar veriliyor. Fakat beşinci bir bölüm var, Emil'in son bir bölüm. Emil'in işte gençlik yılları geliyor, evlenecek çağı geliyor. Tabii onu bir genç kızla evlendirmesi gerekiyor. Jean-Jacques Rousseau'nun öykünün mutlu bir sonu olmalı. İşte burada dananın kuyruğu kopuyor. Yani Jean-Jacques Rousseau gerçekten de o dönemin çok ötesinde fikirleri olan, bugünü çok belirleyen, yani bugünkü işte parlamenter sistem, güçler ayrılığı ilkeleri, katılımcılık, çoğulculuk, insan hakları gibi bildiğimiz bir sürü kavramı inşa etmiş birisi. Yani bir anlamda biz onun yazdığı şeyleri yaşıyoruz dünya olarak ya da yaşamaya çalışıyoruz yani. Şimdi ondaki o geri yan ne? İşte burada yani bu 5. bölümde, Emil adlı kitabın 5. bölümünde kadınların rolünü anlatıyor. İşte kadın bir eş ve ana olarak düşünülüyor. Düşünün ki Bütün bir feodal dönem boyunca, bütün bir orta çağda kadının <laughs> yazgısı zaten buydu. Ve 18. yüzyılda bu kadar büyük toplumsal dönüşümlerin olduğu, yani sanayi devrimi bu çağda başlıyor. Paris, Fransız İhtilali dediğimiz şey, böyle bir dönemin devrimci bir düşünürü kadınları işte evin içerisinde bir eş ve çocuklarına ana olarak tasarlıyor. Ve daha da kötüsü bunun gerekçesi. Gerekçe olarak da kadının doğasını gerekçe olarak gösteriyor. Kadın doğası bir eş olmaya ve bir ana olmaya müsaittir ancak. Erkeklerin yaptığı işleri yapmasına pek imkan yoktur. Bir an için düşünelim diyor Jean-Jacques Rousseau. Şimdi kadınlar olmasa erkekler kadınların yaptığı işleri yapabilir diyor. Bir an için şöyle düşünelim. Erkekler olmasa ne olacak diyor. Erkekler olmasa kadınlar hapı yuttu. Onların yapacakları işleri yapamaz diyor. Dolayısıyla bir zıtlığın nasıl bir insanda bu kadar dehşetli bir şekilde var olabileceğine insan şaşıyor. Şaşırmamak lazım. İnsanların bu kadar <laughs> oynak olduğu, değiştiği, rüzgara göre yön bulduğu bir dünyada Jean-Jacques Rousseau'nun çağının bir etkisini taşıması tabii eleştirilebilir ama bu kadar da <laughs> bugüne göre biraz masum kalıyor. Kendinize iyi bakın. Başka bir konuda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.